Orta Çağ şövalyeleri ile Osmanlı savaşçıları arasında ortak bir şey olduğunu hiç düşündünüz mü?
In the city. Make way, move your cart.
İlk bakışta hiçbir şey yok gibi görünür.
Fresh vegetables, thinnest in the city.
Biri çelik zırh içinde, kalkanında haç.
Make way, move your cart.
Diğeri ipek kaftan ve çelik miğferle, sancağında hilal.
Fresh vegetables, thinnest in the city.
Ama dış görünüşün ardında şaşırtıcı benzerlikler var.
Make way, move your cart. Fresh vegetables, thinnest in the city.
Bugün Osmanlı'nın şövalyeleri, süvarilerinin elit gücü sipahileri konuşacağız.
Make way, move your cart.
Kahramanlık, entrika ve Avrupa şövalyeliği ile beklenmedik paralelliklerle dolu bir hikaye. Peki kimdir bu sipahiler? Profesyonel bir ordu hayal edin. Hizmet karşılığı toprak ve iktidar veriliyor. Şeref ve padişaha sadakat her şeyin üstünde. İşte sipahi tam olarak budur. Onlar sadece asker değil, savaş zamanı kendi silahları ve maiyetiyle sefere çıkmak zorunda olan toprak sahipleriydi. Bu sistem, timar sistemi, yüzyıllarca Osmanlı askeri gücünün temel taşı oldu. Biraz daha derine inelim. Sipahi nasıl olunur? Sadece soydan gelmek yetmez. Evet, sipahilerin oğulları çoğu zaman babalarının topraklarını ve görevlerini miras alırdı ama cesaret ve yetenek gösteren hemen herkes bu elit sınıfa yükselebilirdi. Yol genellikle devşirme ya da sıradan askerden başlardı. Savaşta kendini kanıtlayan, komutanlarının takdirini kazanan asker sipahiliğe aday gösterilirdi. Asıl macera burada başlardı. Gerçek bir sipahi olmak için sadece savaş meydanında değil, toprak yönetiminde de kendini ispat etmek gerekiyordu. Timar verilen sipahi artık o toprakların refahından sorumlu olurdu. Köylüleri gözetir, vergileri toplar, düzeni sağlar ve elbette savaşa hazırlanırdı. Timar hediye değil, büyük bir sorumluluktu. Padişaha neden böyle karmaşık bir sistem lazımdı? Cevap basit: etkin ve kendi kendine yeten bir ordu yaratmak için. Toprağına bağlı sipahiler o toprağı korumakta son derece motiveydi. Maaş almazlardı. Timar gelirleriyle geçinirlerdi. Böylece devlet hazinesi yıpranmadan devasa bir ordu beslenebilirdi. Deha değil mi? Timar sistemi aynı zamanda tarım ve ticareti de geliştirdi. Sipahiler topraklarını kalkındırmak için yeni teknikler getirir, sulama kanalları açar, yeni köylüler yerleştirirdi. Üretim artar, vergi gelirleri çoğalır. Bu da orduya ve devlete kaynak olurdu.
Şimdi asıl soruya gelelim. Sipahilerle Avrupa şövalyeleri arasındaki benzerlik nedir? Her ikisi de toprak sahibi savaşçı elitlerdir. Hizmet karşılığı toprak alır, savaşta silahlı maiyetle gelmek zorundadırlar. İkisinin de şeref kodu vardır. Cesur olmak, sadık olmak, zayıfı korumak. Her ikisi de feodal bir yapı içinde hükümdara bağlıdır. Elbette farklar da var. Sipahiler genellikle daha hareketli ve hafif zırhlıydı. Hızlı süvari taktikleri, vurkaç ve kuşatma saldırıları kullanırdı. Avrupa şövalyeleri ise ağır zırh ve düz çarpışmaya dayalıydı. Ama temel fikir aynıdır. Toprakla bağlı, hükümdara hizmetle yükümlü savaşçı elit. Bu fikir birçok kültürde ve çağda görülür. Osmanlı sipahileri bunun en parlak örneklerinden biridir. Silah ve taktiklerine geçelim. Bir sipahiyi hayal edin. Zincir, zırh ya da lamel yelek, sırtında yay ve ok, belinde kılıç, elinde mızrak. Atlı savaşın ustalarıydılar, her türlü silahı kullanabilirlerdi. Ana silahları kompozit yay ve ok idi. At üstünde bile inanılmaz isabetle ateş ederlerdi. Kılıç yakın mesafede, mızrak ise düşman saflarını yarmak içindi. Yanlarında çoğu zaman balta ve topuz da taşırlar. Savaşta hızlı hücum ve yan kuşatma taktiği uygularlardı. Düşmana ok yağmuru yağdırır, ardından kılıç ve mızrakla dalarlardı. Çok hareketliydiler, duruma göre taktik değiştirirlerdi. Ama yenilmez değillerdi. Özellikle iyi organize edilmiş piyade ve topçu karşısında Avrupa ordularından ağır yenilgiler aldılar. Yine de yüzyıllarca korkulan bir güç olarak kaldılar ve Osmanlı tarihinin şekillenmesinde büyük rol oynadılar. İşte böylece Osmanlı'nın şövalyeleri sipahilerle tanıştık. Nasıl sipahi olunduğunu, timar yönettiklerini, silah ve taktiklerini öğrendik. Ama sipahilerin hikayesi sadece savaş ve fetih değil, kültür, gelenek ve günlük yaşam hikayesidir. Biraz daha derinlere inelim. Uzun bir seferden dönen bir sipahiyi hayal edin. Yorgun, zırhı toz içinde ama gözlerinde zafer ateşi. Timarına varır, köylüler onu karşılar, saygıyla eğilirler. O ise kibirle bakmaz. Çünkü toprağının refahı onların emeğine bağlıdır. "Hasat nasıl Ahmet?" diye sorar bir köylüye. "Allah'a şükür iyi efendim ama yağmur uzun zamandır yok, toprak kurudu."
Sipahi kaşlarını çatar. Kuraklığın mahsulü yok edebileceğini, gelirini keseceğini bilir. Şehre haberci gönderin, yeni kuyu maliyeti neymiş öğrenin, bir de mollayı bulun, yağmur duası etsin. O sadece savaşçı değil, aynı zamanda yöneticidir. Halkının refahından sorumludur. Akşam yemeğinden sonra oğullarını toplar. Katıldığı savaşları, silah arkadaşlarının kahramanlıklarını, padişahın hikmetini anlatır. Onlara binicilik, silah kullanmayı öğretir. Ama en önemlisi şeref, adalet ve merhamet öğretir. Unutmayın evlatlarım der, sipahinin gücü sadece kılıcında ve atında değil, yüreğindedir. Tebaanıza adil olun, zayıfı koruyun, muhtaca yardım edin ve asla unutmayın. Biz Osmanlı'nın kullarıyız, asıl görevimiz vatanı korumaktır.
You have been found guilty of betraying the council.
Sipahiler geleneklerin de bekçisiydi.
The sentence death.
Bilgi, beceri ve değerlerini nesilden nesile aktardılar.
You have been found guilty of betraying the council.
Osmanlı, sosyal ve kültürel düzeninin parçasıydılar.
The sentence is death.
Zamanla sipahilerin statüsü değişti.
You have been found guilty of betraying the council.
İlk yüzyıllarda devletin askeri omurgasıydılar.
The sentence is death.
Timar karşılığı padişah çağrısına köylülerinden silahlı adam getirirlerdi.
You have been found guilty of betraying the council. The sentence is death.
Bu sistem hızlı seferberlik sağlıyordu.
You have been found guilty of betraying the council.
"Ey Osman, acele et, kılıç seni bekliyor" diye bağırırdı yaşlı bir sipahi oğluna.
The sentence is death.
"Buradayım baba, at hazır, zırh üzerimde," derdi genç cesaretini kanıtlamak için sabırsızlanarak. Ama ateşli silahların gelişmesi ve düzenli ordunun, kapıkulu kurulmasıyla sipahilerin rolü azaldı. Timarlar savaşçıların değil, memurların eline geçti. Yolsuzluk arttı, savaş gücü zayıfladı. Yine de imparatorluğun çöküş döneminde bile sipahiler cesaret ve vazife sembolü olarak kaldı. Yüzyıl ortaları, bir zamanların yenilmez imparatorluğu zor günler geçiriyor. Saray entrikaları, yolsuzluk, Avrupa'ya yenilgiler. Ama uzak bir vilayette, küçük bir timarda eski ruh hala yaşıyor. Orada yaşlı bir sipahi Ali Paşa oturuyor. Büyük savaşlara katılalı yıllar olmuş ama Osmanlı süvarilerinin düşmanı titrettiği günleri unutmamış. Timarı küçük, köylüler fakir ama Ali Paşa onlara gözü gibi bakıyor. Bir gün haber gelir. Habsburg ordusu batıdan saldırıyor, kaybedilen toprakları geri almaya çalışıyor. Padişah tüm sadık kullarını vatan savunmasına çağırıyor.
Your defiance ends now.
Yaşlı Ali Paşa kenarda duramaz.
Accept your fate. I understand, my liege.
Köylülerinden küçük bir birlik kurar, oğlu Osman'la birlikte İstanbul'a gider, hizmetini sunar.
Your defiance ends now.
Başkente vardıklarında gördükleri içler acısı. Ordu dağınık, askerler eğitimsiz ve morali bozuk, yolsuzluk alıp yürümüş. Ama Ali Paşa umudunu yitirmez. Padişahtan görüşme ister, planını sunar, en tecrübeli ve sadık sipahilerden oluşan vurucu bir birlik kurmak. Padişah, yaşlı savaşçının kararlılığı ve tecrübesinden etkilenir, kabul eder. Ali Paşa birliği kurar, en cesur ve yeteneklileri seçer, eski savaş usullerini öğretir, örnek olur. Oğlu Osman birliğin en iyilerinden biri olur. Sadece cesur değil, taktik zekasıyla da öne çıkar. Ve büyük savaş günü gelir. Osmanlı ve Avusturya orduları karşı karşıya. Çarpışma top atışlarıyla başlar. Avusturya topçusu ağır kayıplar verdirir. Ama Ali Paşa ve sipahileri yerinden kıpırdamaz, zamanını bekler. Avusturyalılar hücuma kalktığında Ali Paşa işaret verir. Sipahiler kasırga gibi düşmana çullar. Kılıçlar, mızraklar işler, düşman saflarında panik başlar. Yaşlı Ali Paşa aslan gibi dövüşür, adamlarına cesaret verir. Osman da öfkeyle çarpışır. Babasının kurşunla atından düştüğünü görür ama durmaz. Sancağı havaya kaldırır, saldırıya devam eder. Cesaret ve öfkesi Avusturyalıları korkutur. Savaş saatlerce sürer. İki taraf da ağır kayıp verir. Ama yavaş yavaş Osmanlı üstünlük sağlar. Osman'ın yönettiği sipahi birliği düşman cephesini yarar, kararlı darbeyi indirir. Avusturya ordusu dayanamaz, kaçmaya başlar. Zafer Osmanlılarındır. Savaş sonrası Osman babasının cesedini bulur. Acıyla ağlar ama gururludur. Babası vatan için kahramanca ölmüştür. Timarın yeni efendisi olur, babasının yolundan gider. Köylülerine sahip çıkar, gençleri silah kullanmayı öğretir, sipahi geleneklerini yaşatır. Adalet ve düzen getirir, efsane olur. Adı destanlaşır, şarkılarda anılır. Dobleket ve şerefin sembolü olur. Osmanlı'nın şanlı günlerini ve vatanı için canını verenleri hatırlatır. Sipahilerin çağı geçmiş olsa da hatıraları insanların kalbinde yaşar. Gerçek gücün zenginlik ve makam değil, vazifeye sadakat, şeref ve vatan sevgisi olduğunu hatırlatır. Bu hikayeyi beğendiyseniz beğenin, abone olun. Yorumlarda bir sonraki konuyu yazın. Ama Aslan'ın, Osman'ın hikayesi timarında düzenin sağlanmasıyla bitmedi. Kahramanlıkları padişaha kadar ulaştı.
Sultan etkilendi, onu İstanbul'a çağırdı. Aslan timarına bağlıydı ama padişah emrine karşı gelemezdi. Ağır bir kalp ile topraklarını bırakır, idareyi eski silah arkadaşı, sadık dostu Bayezid'e emanet eder. İstanbul'a vardığında şehrin ihtişamı karşısında hayran kalır. Altın kubbeli camiler, kalabalık çarşılar, görkemli Topkapı Sarayı. Doğrudan padişahın huzuruna çıkarılır. Padişah tahtında oturmuş, sade kıyafetli sipahiye bakar. Aslan, Mehmet oğlu, cesaretini duydum. Timarında adaleti yeniden sağladığın, hain vergi toplayıcılarını cezalandırıp köylüleri koruduğun söyleniyor. Aslan derin bir reverans yapar. Efendimiz, sadece görevimi yaptım. Atalarınızın bana bahşettiği toprak refah getirmeli, acı değil. Padişah gülümser. Sözlerin gerçek bir savaşçıya yakışır. Sende şeref ve sadakat görüyorum. Bundan böyle kişisel muhafızlarımda hizmet edeceksin. Düşmanlardan koruyacak, adaletin uygulanmasına yardım edeceksin. Aslan şaşkındır. Padişaha hizmet etmek büyük şereftir ama aynı zamanda büyük sorumluluktur. Efendimiz, minnettarım ama ben basit bir sipahiyim. Açık alan savaşlarına ve toprağıma alışığım. Saray hizmetine layık olur muyum bilemiyorum. Padişah elini kaldırır. Kendinden şüphe etme aslan. Sadakatin ve dürüstlüğün saray oyunlarından daha değerlidir. Saray entrika ve ikiyüzlülükle dolu. Bana senin gibi güvenilir adamlar lazım. Ayrıca seferlerde geliştirdiğin savaş tekniklerini muhafızlarıma öğretebilirsin. Bir an durur, eğitim sahasına bakar. Sende sıradan bir sipahiden çok daha fazlası olma potansiyeli görüyorum. En güvendiğim danışmanlarımdan biri olabilirsin. Aslan başını eğer, emriniz baş üstüne efendimiz. Güveninizi boşa çıkarmamak için elimden geleni yapacağım. Peki öyleyse, yarından itibaren görevin başlasın. Günlük düzen ve yeni görevlerin sana anlatılacak. Şimdi dinlen, hazırlan. Gece uzun olacak, konuşacak çok şey var.